İsmail Saymaz, Ensarioğlu, bağımsızken millete yardımcı olamıyorum. AK Parti'ye katılan İYİ Parti eski İstanbul Milletvekili Salim Ensarioğlu, neden böyle bir karar verdiğini Halk T V'ye anlattı. Ensarioğlu, bağımsızken millete yardımcı olamadığını ifade ediyor. Türkiye'deki barış, Suriye'deki izlediği doğru politika ve Orta Doğu'daki dik duruş çizgisinden ötürü AK Parti'yi tercih ettiğini kaydeden Ensarioğlu, İmralı ile başlayan görüşme süreci içinde Bahçeli'nin on yıl önce söylediğimi söylemesi hem memnun etmiştir hem de Bahçeli'nin işin içinde olması daha önemlidir. Çok doğrudur ve çok kıymetlidir diyor. Ensarioğlu, İYİ Parti'den istifa etmesine yol açan Şeyh Said'le ilgili görüşlerinin arkasında durarak Şeyh Said de Seyit Rıza da Bediüzzaman Hazretleri benim de değerimdir diye konuşuyor. İşte söyleşimiz. Neden AK Parti'ye katıldınız? Benim milletvekili olmamın nedeni barışı sağlamak, bu kanın durması. Bunu yapmaya çalışırken İYİ Parti'de olmadı. Disipline verildim. Şeyh Said olayından sonra istifa ettim. Şeyh Said olayından sonra yirmi bir milyon küsür insan bana destek verdi. Türk, Kürt fark etmez. O zaman da Ahmet Türk geldi. Gel bizim başımızda ol. Eş genel başkan ol. C H P konuşuldu. Hepsi kıymetli partiler. Ben yapmak istemedim. on dört aydır bağımsızım. C H P'ye geçmek istiyordunuz diye biliyordum. Hayır, böyle bir arzum yoktu. sekiz ay önce söyledim. C H P şu anda merkez görünüyor. Ama Özel, İmamoğlu ve Yavaş anlaşırsa iki dönem merkez oyları C H P'ye gider. Anlaşamazsa tekrar Erdoğan'a döneceğini ifade ettim. yirmi gündür C H P'de kavga var. Sen tek başına seçim yapıyorsun, o zaman yapma bu seçimi. Ekremciyim, Mansurcuyum, Devlet Bakanlığı yapmışım, niye bir şeyci olayım? Ben partiye giderim. on dört ay bekledim. Birileri gibi hesap kitap yaparak gitmedim. Halk talep ediyor, işleri oluyor, yürümüyor işleri. Bağımsız olarak bir şey yapamıyorum. Millete yardımcı olamıyorum. Katılım süreci nasıl gelişti? Olmam gereken Merkez Sağ Parti yoktu. Bir Türkiye Partisi'ne gitmek istiyordum. H D P bir kısım kızıyor ama Türkiye Partisi değil. C H P de mi değil? C H P Türkiye Partisi ama son zamanda Kürt meselesinde geri duruyor. Bu kararı almanızda Devlet Bahçeli'nin ortaya attığı sürecin etkisi oldu mu? Evet, ben açık söylüyorum. Bahçeli'nin on yıl önce söylediğimi söylemesi hem memnun etmiştir hem de Bahçeli'nin işin içinde olması daha önemlidir. Çok daha doğrudur. Bir iki konuşmamda demiştim. M H P de bu işin içinde olmalıdır. Daha doğrudur ve çok kıymetlidir. Kendisine bir devlet adamı ve parti olarak teşekkür ediyorum. AK Parti'ye katılmanız nasıl oldu? Cumhurbaşkanıyla mı görüştünüz? Bazı insanlar istedi. Cumhurbaşkanı da olumlu baktı, öyle oldu. Görüştünüz mü Cumhurbaşkanıyla? Görüştük ama herhangi bir pazarlık bir şey yok.
Gelecek dönemde vekil olma garantisi ya da bakanlık? Asla. Giriş amacımı kendisine de söyledim. Türkiye'deki barış, Suriye'deki izlediği doğru politika ve Orta Doğu'daki dik duruş. Kürşat Zorlu, Şeyh Said olayında parti sözcüsü olarak sizi disipline verdiklerini açıklamıştı. Şimdi Zorlu da AK Parti'de. Kamuoyu bunu tartışıyor. Neden Türkiye Partisi dedim? Türkiye Partisi'nde Salim Ensarioğlu da olur, Kürşat da olur. Alevi Ahmet de olur, Sünni Veli de olur. Arap da olur, Türk de olur, Kürt de olur. Değil Türkiye, dünyanın tapusunu verseler görüşümden geri adım atmam. Burada görüşlerini değiştiren Zorlu sanki. Beni ilgilendirmez. Ben Şeyh Said ailesinin akrabası değilim. Ama Şeyh Said de, Seyit Rıza da, Bediüzzaman Hazretleri benim de değerimdir. Ben Topal Osman'a bir şey demiyorum. Saygı duyuyorum. Ölü insan üzerinden asla politika yapmam. Yani görüşlerinizi değiştirmiş değilsiniz. Hayır hayır. Ankara'da kayınvalidem yatıyor. Karşıyaka mezarlığında. Ona gidiyorum. Deniz Gezmiş'e de, Hüseyin İnan'a, Yusuf Aslan'a da Fatiha okuyorum. Zorlu'yla aranızda diyalog var mı? Onunla samimi bir şeyim olmaz ama bana yakışmayan ters hareket yapmam. Yalnız ben çok basit gördüm o hareketlerini. Onun da Meral'in de. Hangi hareketlerini? Üç dönem bakanlık yapmışım. Beni ihraç edecek tüzüğe aykırı bir hareketim yok. Kanunsuz bir hareketim yok. Grup kararı yok. Kanun yok. Beni ihraç edecek adam değildir.